Merhaba, iyi geceler. Evet, saat 12. Size güzel, kısa bir kollektif atmak istiyorum. Aklınızdaki kişi itiraf etmek istese size neler söylemek isterdi? Bu yorumu yapmak istiyorum arkadaşlar. Niyetlerinizi tutun, gönlünüzden geçirin. 48 yılın tecrübesiyle, yarım asırlık bir tecrübe arkadaşlar. Tecrübe, tecrübe, tecrübe. Tecrübe eğitimden, süreçten daha önemli. Hani diyoruz ya, bir tutam hamurun varsa ehline, tecrübeli insana emanet et diye. Siz de duygularınızı ve düşüncelerinizi oynatmamak için tecrübeli insanlarla seanslara girin ve tecrübeli insanları lütfen dinleyin. Kendine hayrı olmayan insanın size nasıl bir hayrı olabilir? Bunu parantez içerisinde düşünün. Bunları söylerken de hemen niyetlerinizi tutun bakalım. Aklındaki kişinin itiraf olsaydı ne olurdu diye sorduğumuzda, evet, %90 tekrar size dönüş sağlamak isteyen bir aklınızdaki insan var. Tekrar aile olmak, tekrar bir araya gelip mutlu olmak isteyen bir aklınızdaki insan var. Yalnız burada şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Bu aklınızdaki insan size %90, %95 dönecek fakat birlikteliğinizin temelini sarsmış, yani 7 şiddetinde size bir deprem yaşatmış bir insanın tekrar yaşatmayacağı konusunda garantiniz varsa dönüş yapmak istiyor bu insan. Bunu sağlamalı arkadaşlar. Eğer bu depremi yaşatırken yaşadıklarınızı siz benden daha iyi biliyorsunuz. Ben burada sadece gördüğüm yorumları yapıyorum. Yaşadıklarınızı unutmadan bazı kararlara verin, oldu mu arkadaşlar? Çünkü sizin hayatınız basit olmamalı, geleceğiniz basit olmamalı. Kimseye hayatınızı, duygularınızı rica ediyorum oynatmayın. Hayatınız oyuncak değil arkadaşlar. Evet, bu depremi yaşatan şahıslar Her kimse şahıs ama erkek ama bayan alıp kabul edebilirsiniz sevgili arkadaşlar. %99 dönmek istiyor. Benimle tekrar aile olur musun? Tekrar benim hayatıma girer misin? Yeniden bir başlangıç, yeniden bir diriliş istiyor sizden. Yani şu anda itirafı buymuş aklınızdaki şahsın diyorum arkadaşlar. Ama kararınızı verirken çok iyi düşünün diye yine tekrar söylüyorum. Hemen bir soru daha sormak istiyorum. Bu gelişinde samimi misin? Yoksa yine ayak oyunları, hikayeler var mı diye soralım kartlarımıza. <laughs> Yani öyle bir şey geldi ki arkadaşlar. Size karşı aşkı, sevgisi bitmiş değil. Şurası cıbıldak olduğu için kapatıyorum, banlanmayalım diye. Ama dengem kayıp, dengem bitik bir şekilde diyor. Sana karşı sevgim var, duygularım var. Dürüst mü geliyorsun diye sorduğumda da çıkan kart yine ayak oyunlarıyla geliyorum diyor. Bangır bangır bağırarak ben ayak oyunlarıyla hile hurdayla geliyorum diyor. Belki de hile hurdayla hayatınıza girmeye çalışacak diyor kartlarım. Yakın bir süreç, süreç olarak da çok yakın bir süreç verdi. Üçlü bir vade bu, 3 gündür, 3 haftadır. Rat 3 sağ ay diyebiliriz. Evet, buyurun. Aklınızdaki insanın itiraf konusu bu. Vallahi arkadaşlar benden iyi biliyorsunuz kendi yaşadıklarınızı. Hani derler ya, kurt aya geçirir de ayazı yediği ayazı unutmaz diye. Lütfen iyi düşünerek karar verin, oldu mu? 7 şiddetinde yaşadığın depremde ne zarar aldığını unutmadan karar ver. Yani burada demek istediğim, duygularınla mantığını karıştırma arkadaşım. Karıştırma ki sarsılma, tekrar deprem yaşama. Netlerle yürü. Acabalarla asla yürüme. Benim nacizane düşüncem bu. Yani bu bakım, bu itiraflar, bu. Kabul ederseniz buyurun alın. Kabul etmezseniz de karar ve takdir sizin sevgili arkadaşlar. Ben sadece sunuyorum. Alıp almamak size kalıyor.
Bu arada özel açılımlarımız var arkadaşlar. Birebir seanslarımız var. Unutmayın ki bu bir kollektif. Sana, sana, sana. Herkese uyacak diye bir kaide yok. Buradaki anekdotlarda kısa olan şeyleri aldığınız zaman uyumlandığınızda kabul edin. Uyumlanmıyorsan üzerine çekme arkadaşım. Özel açılımlarımız var. WhatsApp'tan görüntülü bakıyoruz sevgili arkadaşlar. Birebir bakıyoruz. İstediğiniz kadar sorularınızı sorabilirsiniz. Yarım asırlık bir tecrübe olduğunu da belirtiyorum. İyi geceler diliyorum. Aklınızdaki vitaminsiz tekrar aile olmak, tekrar bir araya gelmek istiyor. Öpüyorum sizleri.